Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir Tycoon oyunundayız arkadaşlar. Bugün Panda ile birlikte orman evi kuruyoruz. Ağaç evde diyebiliriz. Yepyeni bir ağaç evi serisinde yine çılgın bir ağaç evi oyunu. Pravandam'la birlikteyim. Pravanda. Dostum ben yine yandım. <laughs> Arkadaşlar kocaman bir haritası var. Harita biraz zor. Ee, yani harita zor derken Tycoon bayağı bir zor. E, bu are you diyor. Parent ve baby. Oyunda bir de böyle bir şey yapmışlar. Parent'tan normal alıyorsunuz. Baby'ye gittiğinizde de bebeğe dönüşüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Provanda. Dostum merhaba dostum, ben bebek panda. Ben de bebek Eron Pepe oldum. Böyle yapak mı? Böyle yapalım Tycoon'ı. Dostum hadi gel. Arkadaşlar böyle başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yani biraz böyle Minecraft tarzında yapmış. Kendimize ağaç evi yapacağız ya arkadaşlar. Ama bu normal bir ağaç evi değil. Ormanlarla bir ağaç evi yapacağız. Şimdi kafanız karıştı, durun bekleyin. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Ben bu tarafa alayım hemen. Oo, oo. Çok zormuş arkadaşlar. Bu oyunu bitirmesi bayağı bir imkansıza yakınmış. Robux harcayabilirim bugün. Yani bugün Eron Papi coşacak. Dostum zengin Eron Papi geri döndü. <laughs> Zengin Eron Papi geri döndü. Şimdi bunu yoruma yazarlar hemen. Para gelmiyor. Onda kaldı. Arkadaşlar drop makinesi bugün ağaç. Akarsu var. Ağaçtan bir şeyler düşmüyor yalnız. Bu kadar zor olacağını bilmiyordum yalnız. He geldi, takılmış, oyun takılmış. Parayı çekiyoruz. Geliyoruz. Bir tane daha ağaç koyuyoruz. Böyle bayağı bir ağaç koyacağız. Ee, kocaman bir bölüme ağaç koyup bunları dropper makinesi olarak kullanacağız. Ay geceyle hemen gündüz oldu. Dostum zor mu? Biraz zor panda. Ben bugün sen yandım panda. Ben şimdi biraz normal oynayacağım ve az sonra arkadaşlar, az sonra Eron Papi coşacak. Burada gene sarı böyle dropperları koymuş oyunun yapımcısı. Onlar Robux'lu. Grass. Buraya zemin gibi bir şey açacağım herhalde. Zemin mi? Evet. Abi daha bunu yapamadık. Evi yapacağız. En sonda ağaç evini yapıyoruz. Ama baya malikane gibi bir şey. Ortada da baya bir şeyler varmış. Motosiklet diyor. on beş Robux. Abi her şeyi Robux yapmışlar. Selamun aleyküm komşu. Ha sen de benim gibi iki tane ağaç koymuşsun hemen. Dostum ayıpsın, başladık. Bana da başlamış arkadaşlar. Şu an yakın gidiyoruz ama birazdan Eron Papi coşacak. Evet, dört yüzlük ağacı da koydum arkadaşlar. Ağaçlardan e, tahta odun gibi bir şey geliyor sanki. Kare kare böyle bir şeyler geliyor. Neyse coşalım. Arkadaşlar şimdi coşma zamanı. yüz milyon paramız var gördüğünüz gibi. Eren Baba yine zengin oldu. Eren Baba yine zengin. Dostum başla dostum. Gaza geleceksin. <laughs> Arkadaşlar kopacağız. Şimdi hızlıca oyunu bitirmeye başlıyoruz. Merhaba, hoş geldin. Dostum azıcık bana da ver. Yani boş para verirse vereceğim bana. Boş para verilmiyor. doksan dokuz nokta dokuz milyon param var. Oy.
Şi ooo pan dropper. Oy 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 oy. Arkadaşlar oyun fena bir şey. Bu abi bu ne? Kaç tane ağaç koyacağız böyle acaba? Tavşanlar da var ya. Abi çok güzel oyun. Bak sana söyleyeyim mi? Sen bence yapmayı bırak panda. <laughs> Bu ne abi? Tavşanlar arkadaşlar. Bunlar bizim korumamız. Ağaç evini koruyorlar. Düşman giremiyor. Dostum çok mu? Iıı, bu ne böyle? Bir sürü ağaç koydum. Bunlar Robux harcamayacağım. Sadece para alacağım. Aa, eve başladık. Arkadaşlar burası da evin zemini büyük ihtimalle. Aa, evin inşaatı başladı. Evin inşaatı başladı. Bu arada kırk dört milyon param kaldı. Para bitti. Oy, yirmi yedi milyon param kaldı arkadaşlar. iki dakikada bitti. Ev çok pahalı. Evet, gördüğünüz gibi her yer dropper kaynıyor. Vay. Arkadaşlar oyun nasıl? Gerçekten çok güzel yapmışlar. Paraya bakın. doksan sekiz bin, yüz iki bin, yok pardon bir milyon değil mi bu? bir milyonmuş, ne doksan sekiz bini. Evet. Parçalarımız yağıyor. Parçalar yağıyor. Daha eve başlayamadım ama. Dostum sen gene başlatsın. Ben ne yapacağım dostum? Ee, sen gel komşu ol. Gez istersen benim mekanı. Duvar güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Yandan da duvar yaptım. Oy, biz böyle zemini ta öbür tarafa doğru yapacağız mı ya? Abi bu nasıl oyun böyle? Evet, sulama sistemlerimiz. Sulama yapıyor. Galiba evin olduğu yere kadar bu zemini koyacağız. Hala yirmi yedi milyon param var arkadaşlar. Bu Robux'lu. Dostum çok zor değil mi? <laughs> Böyle bir oyun yok. Daha eve başlayamadım. Ama evi çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl. Evin içi falan bayağı bir güzel bir şeye benziyor. Yapanlardan gördüm. Ama tabii ki gezmedim. Bakalım. Aha. Vay. Marshmallow var. Çadırım var burada. Ay çok güzel oldu benim mekan. Merhaba tavşan. Evet, yan duvarlarımızı da kapatalım arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen orada? Dostum bu ne? <laughs> Bana nasıl?
Of, bir sürü ağaç diktim var ya, bunları yapman imkansız. Yani şöyle söyleyeyim sana Panda. Robux harcadım yüz milyon, yirmi altı milyonum kaldı. Daha eve başlamadım. Bayağı zormuş. Aa gel, hoş geldin. Dostum nam nam. Evet, nam nam gel. Nam nam varsa Proman da oradadır. Acıktık ya. Almıyor. Bunları ben evin olaya kadar niye böyle yapıyorum ya? Oyun bazen takılıyor arkadaşlar. Ben böyle oyun görmedim abi. Yani kendimize bir ağaç ev yapacağız diye çok tatlı bu tavşanlar. Çiçekleri suluyorlar. Of, çok güzel oldu. Arkadaşlar muhteşem bir şey oldu. Evet, eve geldik sonunda. Eve yaklaşıyorum. Dostum kaç tane ağacım var? Yani kaç tane ağacım var? Sayamam yani, o kadar çok ki yani. Bazen kasıyor arkadaşlar. Evet, burada da çok acayip bir şey vardı, bakayım. Tree house. Aa, burada da küçük ev var. Burası da küçük bahçe evim. Yine coşuyorum ya. Yine coşuyorum ya. Evet, minik bir havuzumuz var. Tavşanlar her yerde arkadaşlar. Abi biz eve nasıl başlayacağız ya? Eve... Heh, sonunda. Evin inşaatına başlayacağım, bana yirmi milyon istiyor. Dostum ben çıkayım oyundan. <laughs> Harbiden he, senin işin çok zor. Evet arkadaşlar, para bitti, beş nokta beş milyon param kaldı. Şimdi gideyim bakalım ne kadar paramız birikmiş. Şu yaptığım şeylere bakın. Uf be. Galiba garaj bölümü burası. Oo, merdivenlerim geldi. iki milyon param kaldı arkadaşlar. Para bitti. Vay, üst kattayım. Çok güzel. Manzaraya bakın. Parkuru bile yaparım ben burada. Bak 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 bak. Dostum coştun dostum. Hoş geldin. Gez bana inanılmaz bir yer ya. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel bir oyunmuş.
Böyle yaklaştığınızda ne kadar olduğunu da göstermiyor. Burası garaj gibi bir yer büyük ihtimalle. Evet ki jip diyor. yirmi milyona jipi de aldık arkadaşlar. Burası depo gibi bir yer. Yani burası imparatorluk gibi bir şey oldu şu anda. İnanılmaz bir şey oldu harbiden. Aa, burada da dropper var galiba. Uuu. Başlangıç yeri burası olacak. Evet, cam ve floor zemin şeyini aldım arkadaşlar. Çatısını. Şimdi evi kuracağımız yer burası. Ama burası çok pahalı. Nasıl bitireceğiz burayı? Burayı yapmam çok zor ya. Harbiden acayip pahalı. Manzaram çok güzel. Şimdi bekliyoruz. Oyun bazen takılıyor arkadaşlar. Aldığım şeyler bazen gelmiyor. kırk milyon mu? <gasps> kırk milyon nasıl yapayım abi? kırk milyon o kadar param yok. Evet, eve başladım Panda, gelebilirsin. Da para bitti. Dostum nasıl bir şey? Gel gel bak. Acayip fena bir şey yapacağım. Galiba modern bir ev yapacağız buraya. Modern bir ağaç ev mi? Bu ağaç evden çıktı artık ya. Bu nasıl ağaç evi ya? Evet, para coştu yine. Para yine coşuyor. Arkadaşlar haritada böyle yerler de koymuş. Siz paranız birikirken sıkılmayın diye. Havuz var abi. Her yerde tavşan var ya. Bu oyunu tavşanlar yaptı herhalde. Merhaba, bir dondurma alayım. Oo, dondurma beleş. Dostum beleşse o zaman hemen ben gelirim. <laughs> Beleşse Proman da orada. Atlıyorum. Dondurmamla birlikte coşmak için hazırım. üç, iki, bir. Çok iyi ya. Dostum bak şimdi. Panda mekana bakın arkadaşlar. Panda mekanı bayağı bir zayıf. Çocuk yarım saattir ancak bu kadar yapabilmiş. Yani düşünün yani o kadar zor bir oyun. Sadece kaç tane ağaç koymuş? Uuu. Aman panda, hiçbir şey yapamamışsın panda. Şimdi arkadaşlar hemen halımızı koyduk. Yemek masamız geldi. altmış milyon istiyor, onu alamam. yirmi milyona şömine gibi bir şey var büyük ihtimalle. Kitchen. Vay, mutfağıma bak be. Hiçbir şey çalışmıyor yalnız. <laughs> Çok iyi.
Buzdolabı da açılmıyor. altmış milyon. Abi bu evin içinde ne kadar pahalı böyle ya. Camlarımızı takıyoruz arkadaşlar. Para biriktikçe gelip gelip yapmaya çalışıyorum. Ama gerçekten evin içi bayağı değerli. Halımızı koyduk. Masamız. Televizyonumuz. Oo, ben buradan çıkmam ya. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir ilerledik. Birkaç tane cam takacağım. Alabildiğimi alacağım. Kalan olursa artık belki bir sonraki videoda. Otomatik kaydetme var mı bilmiyorum. Buraya da bir yirmi beş milyon lazım cam için. Ama gerçekten de ev muhteşem. Neyi alacağımı şaşırdım ya. Evet, nasıl oyun arkadaşlar? Bayağı zormuş değil mi? Harbiden her şey çok pahalı. Akvaryum çok güzelmiş be. Pan akvaryum aldım. Dostum ben daha eve yaklaşamadım. Senin yaklaşman bayağı zor. Ben evin içini zorla yapıyorum. Çok yordu. Arkadaşlar harbiden bu nasıl bir şeydir böyle? Buraya ne yapıyoruz biz şu an? İnanılmaz şeyler yapıyoruz. Şu camı da kapatalım ki soğuk gelmesin. Camlarımızı kapatalım hemen. Halımızı koyduk. Evet, kırk iki milyona burada bir masa var. altmış milyon istiyor. yirmi bir milyon abi. Şömine bile yirmi milyondan başlıyor arkadaşlar. Her şey çok pahalı. Acayip pahalı yani. Hoş geldin Probanda. Dostum hoş bulduk. Manzara yakıyor. <laughs> Manzarası çok güzel harbiden. Arkadaşlar buraya da böyle bir şey yaptım ama ne olduğunu anlamadım. Acayip bir şey oldu. Böyle bir dekor gibi bir şey herhalde. Değişik. Acayip yani. Evet, şöminemiz de gelmiştir an itibariyle. Yandım yalnız. <laughs> Daha odunları falan alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Şöminemiz de var. Arkadaşlar şimdi buradaki... Aa, bu bilardoymuş. Bunu da koydum ve e, bu kadar yeter. <laughs> Para bitiyor arkadaşlar. Beklerken de bayağı yavaş artıyor. Her şeyi çok pahalı yapmış oyunun yapımcısı. Alamadıklarım var. Beğenirseniz bir sonraki videoda kalanları da tamamlamaya çalışırız. Umarım otomatik kaydetme vardır. Nasıl da bayağı bir acayip bir şey yaptık ya. Çok zordu ama gerçekten. Hoşçakalın. Bay bay.